Salyangozdan sonra kurbağa bacağı deniyoruz. Üçüncü gündeyiz. Ama önce sizi ikinci günün akşamında Şanzelize'de ekler yediğimiz yere götürüyorum. İki çeşit ekler denedik. Biri fıstıklı, biri double çikolatalı. Maalesef klasik ekler yoktu. Fıstıklı olanı çok beğendim. Resmen fıstık yiyorsunuz. Diğeri de normaldi. Ve şimdi üçüncü gün yine Şanzelize'deyiz. Pierre Hermé'den makaron aldık. Hepsini çok beğendim.
Yolun
Yolunuz düşerse mutlaka denemelisiniz. Burayı çok tavsiye ediyorum. Bir sürü farklı çeşit var.
bir
Mutlaka beğeneceğiniz bir tane bulacağınıza eminim. Ben en çok karamelliyi beğendim.
şimdi
Yine bize tavsiye edilen bir restorana geldik ama ben hiç memnun kalmadım.
açıkçası
Sunumları görünce zaten bu ne ya oldum ama ya da tabii ki şans vermek istedim. Soğan çorbası, steak tartar, kurbağa bacağı ve ördek konfi söyledim.
çok
Çok çok kötü değildi ama benim beklentimi hiç karşılamadı. Eşimin de aynı şekilde. Mesela steak tartarın üstünde nar ne alaka, yanında çiğ domates ne alaka bir kere. Zaten suratımdan her şey belli oluyor. Mutsuzum, keyifsizim. Burada da oğluma soğan çorbası tattırdık. Siz de bu restoranı yolunuz düşerse mutlaka denenmeyecekler olarak kaydedin. İşte kurbağa bacağı geldi. Bir hevesle deniyorum.
yani
Asla yalan söylemeyeceğim. Hiç hitap etmedi. Böyle alttan alttan bir toprak tadı geliyor. Bir de üstündeki tempuraya hiç tuz atmamışlar. Böyle tuzsuz yemek görünce zaten tansiyonum bir fırlıyor benim.
buradan
Mutsuz bir şekilde ayrıldık. Ama şimdi size harika bir yer önereceğim. Burayı çok merak ediyordum. Homer Lobster diye brioche ekmeğinin içine böyle çeşitli soslarla ıstakozlu bir sandviç yapmışlar. Şu an anlatırken bile ağzım sulandı ki biz bunu sıcak sıcak yemedik. Paket oteldeydik. Ona rağmen harikaydı.
oğlumu
Oğlumu görüyorsunuz. Paris'teki son sabahımız. Otelimizden dışarıya şöyle bir el sallıyorum ve Paris'e hoşça kal diyorum.